Sevgili arkadaşlar tekrar merhabalar. Nazım türleri başlığımıza geldik. Bu sefer de geçen dersimizde nazım şekillerini işlemiştik. Nazım türlerinden bahsediyoruz. Yani konularına göre halk şiiri, divan şiirinde hangi başlıklar karşımıza gelecek? Şimdi onları inceleyelim arkadaşlar. Evet, nazım türleri dedik. Evet, alt başlıkları şöyle önce bir inceleyelim. Neler var? Evet, sevgili sınıfımda hazır ve nazır bir şekilde bana bakıyor. Sevgili öğrencilerim, hepinizi çok iyi görüyorum. Çok güzel çalışıyorsunuz. Temponuzu hiçbir şekilde düşürmeyin. Aynı tempoyla devam ediyoruz. Ama bir ricam var. T Y T tekrarlarımızı unutmadan yapalım mutlaka. T Y T'de arkadaşlar konu tekrar yapmazsak e, sıkıntı olabilir. Çünkü sınav artık e, zaman gitgide daralıyor arkadaşlar. Peki. Halk şiiri ve divan şiirinde karşımıza arkadaşlar iki bölümde nazım türleri çıkıyor. Halk şiirinde aşık edebiyatındaki nazım türleri güzelleme, koçaklama, taşlama ve ağıt. Bir de dini tasavvufi halk şiirinde yani tekke şiiri diye de veyahut da tekke edebiyatı diye de biliyorsunuz siz. İlahi nutuk, şatiye, devriye, nefes diye karşımıza gelebilir. Peki bir de hemen karşıda divan şiirimiz var. Divan şiirinde tevhid, münacat, naat, mersiye, metiye, hicviye, fahriye ve konusuna göre gazel çeşitleri var. Aşikane gazel, rindane gazel, şuhane gazel, hikemi gazel dediğimiz gazel çeşitlerimiz de vardır. Şimdi bakalım arkadaşlar. Önce aşık tarzı halk şiiri nazım türlerimiz var. Güzelleme nedir? Güzelleme doğa ve aşk konusunun coşkuyla işlendiği halk şiiri nazım biçimleridir. Evet. Yani koşmanın e, konusuna göre şiir çeşitleri olarak biz biliyoruz bunları. Yani koşmanın altında çok işlenir bunlar. Güzelleme, koçaklama, taşlama, ağıt dediğimiz daha çok koşma tarzında karşımıza çıkıyor. Peki koçaklama türünde kahramanlık ve yiğitlik konusunun işlendiği halk şiiri nazım türüdür. Epik, destansı bir anlatımı vardır. Koçaklama adı üstünde zaten kahramanlık. Köroğlu çok var. Güzelleme konusunda özellikle Karacaoğlan mesela. Ee, taşlama Seyrani mesela arkadaşlar. Toplumun veya kişilerin aksayan yönlerini, eleştirisini işleyen halk şiiri nazım türüne biz ne diyoruz? Taşlama diyoruz arkadaşlar. Divan edebiyatında hicviye, bakın bunu söylemiştik, tekrar hatırlatıyoruz. Batı edebiyatında ise satir diye biliniyor arkadaşlar. Bakın satir, şurada in fazlalık olmuş, onu düzeltelim. Ağıt, sevilen ve tanınan bir kişinin ölümü karşısında duyulan üzüntüyü işleyen halk şiiri nazım türüdür. İslamiyet öncesi Türk edebiyatında sagu, divan şiirinde mersiye.
İkisi de çok önemli. Yani halk edebiyatında ağıt, İslamiyet öncesi sagu, divan edebiyatı mersiye. Unutmuyoruz. Şunları da divan edebiyatında hiciv, halk edebiyatında taşlama ya da günümüz edebiyatında yergi, batı edebiyatında satir şeklinde arkadaşlar biliyoruz. Bunları da tekrar hatırlatmış olduk. Şimdi bakın, dikkatle bakın. Dört tane şiirimiz var. Dört şiirimizde güzellememiz, koçaklamamız, taşlamamız ve ağıtımız var. Başlıklara da dikkat edin. Ve güzelleme size bir şiir verildi. Dedi ki bu şiir konusuna göre aşağıdakilerden hangisidir dedi. Şiiri dikkatle okuyorsunuz. Nasıl vasfedeyim güzelim seni, Rumeli Bosna'yı değer gözlerin, dünyaya gelmemiş eşin akranın, İzmir Konya'ya değer gözlerin demiş. Bakın burada bir güzelim dediği anda zaten güzelleme konusunu anlamamız gerekiyor arkadaşlar. Gözlerin, akranın, ondan sonra bunları söylediği anda sevgi, aşk varsa güzelleme konusudur. Eğer ki bir vakte erdi ki bizim günümüz, yiğit belli değil, mert belli değil. Bakın bir eleştiri var. Yiğit belli değil, mert belli değil. Herkes yarısına derman arıyor, deva belli değil, dert belli değil. Ne yaptı? Eleştiri var. Taşlama. Halk edebiyatında taşlama, günümüz edebiyatında yergi, divan edebiyatında hiciv, batı edebiyatında satir. Koçaklama. Düşman geldi tabur tabur dizildi. Alnımıza kara yazı yazıldı. Tüfek icat oldu, mertlik bozuldu. Eğri kılıç kında paslanmalıdır. Köroğlu. Ağıt, can evimden vurdu felek neyleyim? Ben ağlarım çelik teller iniler. Ben almadım toprak aldı koyna. Bak ben almadım toprak aldı. Yani öldü, rahmetli oldu. Ağıt. Peki geldik tekke edebiyatı nazım biçimlerimize. İlk olarak dini, tasavvufi, halk şiiri nazım türleri. Ne var? Arkadaşlar ilahiler. İlahiler Allah'ın varlığını, birliğini, yüceliğini dile getiren şiirlerdir. Allah aşkına. Kim en ünlüsü? Yunus Emre. Yunus Emre. Dikkat edin, Yunus Emre. İlahi deyince aklımıza gelecek o şol cennetin ırmakları akar Allah deyu deyu diye. Devriye nedir peki arkadaşlar? İlahiler bakın Allah'ın varlığını, birliğini, yüceliğini anlatan şiirlerdir. Dikkat edin. Genelde bu şiirler sekizli ölçülerle yazılır. E, devriye devir esasını, yani Allah'tan gelip tekrar Allah'a dönmeyi anlatan şiirlerdir. Devir. Yani insanoğlu doğuyor, önce ruh olarak yaratılıyor e, bezmi alemde arkadaşlar, ruhlar aleminde yaratılıyor. Daha sonra dünyaya gönderiliyor imtihan için, ardından vefat ediyor, tekrar geldiği aleme geri dönüyor. İşte bu sirkülasyona ne deniyor? Devriye deniyor. Allah'tan gelip tekrar ona dönmeye.
Şatiye ise tasavvuf konularını mizahi bir biçimde işleyen, bak dikkat edin, mizahi bir biçimde işleyen, coşku halinde söylenen şiirlerdir. Bazen de işte Bektaşi şairlerinde falan çok görülür bu. Ee, arkadaşlar Pir Sultan Abdal'da vardır. Ondan sonra e, bazı şairlerde görülür. Nedir? E, yergi de vardır kısmen içerisinde ama mizahi dille söyleniyor daha çok. Coşku halinde söylenen şiirlerdir. Nutuklarda ise tarikata yeni giren birine tarikat kurallarını öğretmek amacıyla söylenir. Yani Hacı Bayram Veli'nin şiirlerinde vardır bu nutuklar. Hacı Bayram Veli işte Bayramiye tarikatına giren müritlerine ne yapıyor? Tavsiyelerde bulunuyor. İşte nutuk bunun adı. Nefes ise yine Bektaşi törenlerinde saz eşliğinde makamla okunması gelenek haline olan tasavvufi şiirlerdir. Bunları da biz ne diyoruz? Nefesler diyoruz arkadaşlar. Bektaşi törenlerinde saz eşliğinde söyleniyor. Yani ilahinin aslında bir çeşidi. Alevi tarikatlarda da deme deniyor buna. Yani bunların çeşidi. Şimdi hemen örneklerimizi bir görelim. Bakın şimdi ilahinin örneği var. Ben yürürüm yani yani aşk boyadı beni kâne. Ne akilem ne divane gel gör beni aşk neyledi? Allah aşkı. Bak Allah sevgisi. Allah'ın varlığı, birliği, yüceliği. Dokuz ay on gün batma derde, kudretten gözüme çekildi perde. Vaktim tamam olup ahiri yerde, çıkıp tendonumdan cihana geldim. Bak ne diyor? Dikkat edin. Cihana geldim, dünyaya geldim diyor. Dokuz ay boyunca anne karnındaydım diyor. Kudretten gözüme çekildi perde diyor. Şimdi bunlar da arkadaşlar e, dikkat ederseniz yani bir devriye anlatılıyorsa o zaman devir teorisi vardır. Nutuk'ta evet tarikatın kurallarıyla, adabıyla ilgili bilgi verme. Gaflet içinden uyan, edepsiz olma ey can. Edeptir aslı iman, var edep öğren. Edep bak bir tavsiye var. Nefes, benim her isteğim vardır Kerim'den, bir isteğim vardır Kerim'den. Münkir bilmez evliyanın halinden, kaygısızam, Kaygusuz Abdal'dan, o da Bektaşi şairi. Ayrı düştüm pirimden, ağlar gelir Şahım Abdal Musa'ya. Şatiye'de ise biraz önce bahsettik. Daha çok böyle arkadaşlar esprili bir şekilde ne yapar? Ee, bir eleştiri vardır arkadaşlar. Mizahi bir eleştiri olabilir. Derviş Yunus bu sözü eğri büğrü söyleme. Seni sigaya çeken bir kolla Kasım, Molla Kasım gelir gibi. Divan şiiri nazım türlerinden devam ediyoruz. Birinci bölümü bitirdik. Halk şiiri nazım türlerini bitirdik. Şimdi ilk olarak tevhid. Nedir tevhid peki? Allah'ın varlığını, birliğini anlatan arkadaşlar e, şiirlerdir. Divan edebiyatı şiir türüdür bunlar. Allah'ın varlığını, birliğini ne yapar anlatır. Münacat Allah'a yalvarma, yakarış. Naat peygamberimizi övmek. Mersiye ölüm karşısında duyulan üzüntü. İslamiyet öncesi Türk şiirinde saguydu, halk şiirinde ağıtın karşılığıydı, söyledik bunları. Metiye din ve devlet büyüklerini övmek için yazılan şiirlerdir.
Hicviyeler ise bir kişi veya olayı eleştirmek için yazılan şiirlerdir. Halk şiirinde taşlama demiştik. Modern şiirde satir demiştik ve yergi ismini alır demiştik. Satir daha çok Batı edebiyatından edebiyatımıza girmiş bir kavram. Fahriye ise divan şiiri nazım şekillerinden olan kasidelerde şairin kendi özelliklerini övmesidir. Yani şairin kendini övdüğü bir bölüm vardır. Buna fahriye deniyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz kendini övdüğü bölümdür. Evet, divan edebiyatı nazım türlerini burada verdik. Şimdi bunlardan mesela Su Kasidesi ünlü bir naat biçiminde yazılmış. Yani Peygamber Efendimiz'e övgü anlamında yazılmıştı. Bunu da önceden de size örnek olarak gösterdim. Tekrar Su Kasidesini arkadaşlar buradan da örnek olarak görebilirsiniz. Onun dışında ölüm üzerine yazılan, bakın halk edebiyatı, İslamiyet öncesi Sagu, halk edebiyatında ağıt, divan edebiyatında mersiye. Çok ünlü bir mersiye var. Kimin eseri? on altıncı yüzyıl arkadaşlar e, şairlerin sultanı olan Baki'nin eseridir. Kime yazmış? Kanuni'nin vefatı üzerine yazıyor ve en ünlülerinden biridir Kanuni Mersiyesi. Evet, dikkat edin arkadaşlar, terkibi bent biçiminde yazılmış. E, bir de hicviye gösterelim. Hicviye'de ise gördüğünüz gibi Nabi'nin yani eleştiri anlamında yazdığı eseridir arkadaşlar. Bu da hicviye diye biliniyor. Geldik konularına göre gazellere arkadaşlar. Şimdi konularına göre gazel dediğimizde de bu sefer karşımızda ne var? Aşkane gazel, rindane gazel, şuhane gazel ve hikemi gazel. Aşkane gazel dediğimizde aşkla ilgili konuların işlendiği gazellerdir. Yani bunlar da e, gazelin içerisinde ne olur? Aşk konusu olur arkadaşlar. Rindane gazel dünyaya dünyaya aldırış etmeme, yaşamaktan zevk alma. Rind sözcüğünden hatırlayacaksınız. Konularından söz eden gazellere rindane gazel deniyor. Şuhane gazel ise sevgilinin güzelliğinden bahseden gazellerdir. Şuh oradan geliyor bakın, şuhane. Hikemi gazel, hikemiyi zaten söylemiştik. Bilgi veren, hayat dersi veren, öğretici, veciz söyleyişli gazellerdir. Bunlara da biz ne diyoruz arkadaşlar? Hikemi gazel adını veriyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bir gazel örneğini şurada size gösteriyorum. Yine Fuzuli'nin çok ünlü bir gazeli. Meni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan, muradım şem'i yanmaz mı? Kamu bimarına canan devayı dert eder ihsan, niçin kılmaz bana derman beni bimar sanmaz. Bakın A A, B A, C A, D A şeklinde ne yapıyor? Gidiyor. En son bölümde bakın ne yapmış? Fuzuli'nin burada mahlası verilmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gazellerde Ee, en son beyitte de arkadaşlar matla beyti, makta beyti şeklinde karşımıza gelebiliyor. Evet sevgili sınıfım, sevgili gençler, ikinci bölümde de A Y T konularımızın ikinci bölümünde de nazım türlerini sizlere örnekleriyle beraber ne yaptık? Hepsini çok güzel bir şekilde anlattık. Öğrencilerimiz derslerini, konularını çok güzel bir şekilde dinlediler. Diğer konumuzda da arkadaşlar yine konularımıza devam edeceğiz. A Y T konularına. Ee, sanatlardan bahsedeceğiz. Sanatlar da çok önemli. Mutlaka soru gelen A Y T başlıklarından biridir. Dikkatle dinleyeceğinizi ve sabırla o dersimizi beklediğinizi biliyorum. İki başlık halinde de o derslerimizi sizlere vereceğiz. Tekrarlarınızı mutlaka yapın arkadaşlar. Daha iyisini yapmanın bir yolu var ise mutlaka onu bulun ve gerçekleştirin ve kimsenin size engel olmasına izin vermeyin arkadaşlar. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve iyi günler diliyorum.